Hepinize var.
Merhaba arkadaşlar. Bugün
Bugün sizlerle birlikte.
üçümüz arkadaşımız Doruk'la birlikte Çin'e doğru gitmeye çalışacağız.
Evet. Bugün bu videoda yeniyim.
Evet.
Evet.
Kimi videolarda artık Doruk arkadaşım da olacak.
Evet.
O yani bizim yeni arkadaşımız.
Evet.
Bugün onunla oynayacağız.
Evet. Hadi çok uzatmadan başlayalım. Ben de kazıyorum.
Tamam.
Oo!
Lan buraya ne olmuş?
Adamlar delik açmışlar.
Oho.
<laughs>
Arkadaşlar ben bombaları yolluyorum.
Ben de.
Evet. Uyuyor.
Doruk neredesin?
Uyuyor.
Oo.
Uyuyor.
Oyunun bitmesine 4 dakika kaldı.
Ne kadar gönderi, ne kadar kazıcık ya.
Oha!
Doruk. Evet arkadaşlar mağaralardayız.
Biz neredeyiz? Mağaralardan daha derinde.
Abo.
<laughs>
Ben de biraz konuşayım mı?
Konuş.
Lan biri burayı ne
Konuş konuş.
Adam biri.
yaptı?
Abi ne oluyor lan?
Aa ben buldum o yeri.
Çin'i mi?
Hı.
Abi ne oluyor? Abi oyun çöküyor. Çöküyor.
Adam yapmış.
Abi çöküyor.
Oyun çıktı.
<laughs> Oyun çöküyor arkadaşlar.
Adam
Lan benim oyun çıktı.
Ayaz.
benim oyun çıktı.
Doruk. Arkadaşlar çok ses var. Ben sesi o yüzden kıstım.
Ben de kısacağım. Şimdi sıfır.
Ay be adam ne yapıyor?
Arkadaşlar ben sıfıra yaptım.
Abi derinlik ne kadardı?
Buna nerede lan?
Biz neredeyiz?
Vallahi da ben otomatike bıraktım.
Daha yarısındayız. Yolumuzun yarısındayız.
Arkadaşlar ben otomatike bıraktım, ben ellemiyorum. Ben bir çay kahve içip geleceğim.
Bu adam çok gitmiş ha.
Bir 5 dakika bekleyin beni. Ben bir şeyler içip geleceğim.
Evet arkadaşlar doğru 5 dakika bekleyin.
<laughs> Lan bu ne?
Buradaydı değil mi?
Evet.
Adam ne kadar kazdı? Kazdıkça kazı, kazdıkça kazı.
Abi. Aa Çin'e yaklaştık.
Çin'e çok yaklaştık.
Çin'e yaklaştık.
Amerika'dan Çin'e gidiyoruz.
Amerikancı oğlum.
Amerika'dan Çin'e gidiyoruz.
Oo, bizim bombalarımız işe yarıyor.
Geldim.
Hoş geldin.
Nasıl?
İyi gidiyoruz ha. Çin'e çok yaklaştık.
Vallahi Çin'e çok yaklaştık. Hemen göreceksiniz o zaman Çin'e.
Arkadaşlar ilk denememizde hemen Çin'e geldik. Bu
Bakın bomba sayısına bakın.
belki 300 lira.
Benim bomba sayım 900.
272, 74.
Benimki 300.
320.
Çin'e geliyoruz.
Çin'e geldik sayılır.
Aa, otomatik varmış.
He evet otomatiğe sıkıldı. Ne oldu?
Aa geldik. Çin'e geldik.
Oo Çin.
Çin. Oğlum.
Oğlum otomatik bomba bırakıyor lan.
Lan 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 her yer bomba bakıyor.
<laughs> Dur. <laughs> Çin. Çin'deyiz artık.
Çin'de bir şey var mı acaba?
Aa Çin böyle.
Çin çan çan.
Evet.
Aha arkadaşlar çabuk çabuk çabuk. Koyun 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 koyun.
Koy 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 koy.
Koy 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 koy
Evet arkadaşlar. Şu an iyice koyuyoruz.
Bu derinliklerden nereye geldik bilmiyorum.
Koy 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 koy. Lan burası kaç tane bomba?
Arkadaşlar hayır, o adam çıkmamış.
Aa gene o adam geldi.
O adam geldi. Ya bir kere gitsen olmaz mı?
Olmaz herhalde.
Arkadaşlar benim bomba sayım 1,5K.
Adam öldü diyor.
İyi maşallah. 650 belki.
En çokunuz benim.
Allah.
Abi o bir yamulmuş.
Keşke video çekeyim.
Ne yanlış?
Tamam neyse bir şey olmaz ya.
Neyse.
Keşke benim bir iyi kameram olsaydı çekerdim.
Evet.
Abi şu an biz nerelerdeyiz?
Bizim var mı?
Lan biz nerelere geldik?
Deniz sus sus.
<laughs>
Evet arkadaşlar şu anda bomba yağmurunda.
Şu an bombalar havada uçuşuyor.
Langır lan lan langır lan lan samsak döveci. <laughs> O ne lan gülüm gülüm. O nasıl deme? Abi bir K oluyor. Bomba sayımız bir K'ya yaklaştı. Artık
Biri sana takas gönderiyor.
yok. Sen göndermiş ama. Bir K oldu artık. Turn off the light.
Vay ne?
Turn off the light.
Abi
Lamba lamba.
Kim kuş dili biliyor?
He?
Kim kuş? O öyle değil. Öyle değil.
Sus sus. Sus.
Evet arkadaşlar şu an mağara yaklaştık.
Arkadaşlarımızla konuştuğumuz için o yüzden.
Ben size arkadaşlarım demem. Dostlarım.
Artık biz kankiyiz.
Ben dostlarım dedim.
Doruk. Arkadaşlar Doruk 5. sınıfa gidiyor, ben 6. sınıfa gidiyorum.
Bu benden boyu küçük, ben uzunum.
O zaman abi demen gerekiyor.
Ama benim yaşım ondan daha büyük.
Kaç yaşındasın?
12. Abin 10 yaşında.
Arkadaşlar sıradaki videomuzda ne çekecek?
Ya video mu
Ondan...
Lan mağara yaklaştık, hemen geldik sayılır.
çekiyorsun? Video mu çekiyorsun?
Sus Deniz sus.
Video mu çekiyorsun?
Evet. Arkadaşlar Çin'e geldik.
Gene geldik. İkinci gelişimiz.
Oo bomba sorusu. Senin bomban kaç?
Oy, çatıda durdu.
Video da almışlar.
Arkadaşlar şu anda deniz yüzülüyor. Burada deniz de var. Tipi maymun. <laughs>
Evet.
Burada deniz var ama tipsiz maymun gibi gidiyor.
Arkadaşlar Ayaş'tan
Arkadaşlar şu anda başladı. Sessiz ol.
şunlara 3000
Arkadaşlar bomba alın, bomba bomba.
Sus hele. Hemen bombaları atın atın atın.
yeni gelin <laughs> böyle yazın yoruma.
Ben üstten atın hadi.
Yeni gelinlerimiz
Ben üstten atıyorum.
Arkadaşlar ne oluyor? Oyun çöküyor.
Benim
Oyun çöktü bile.
Abi
Ben çöktü diye.
Ben aşağı geliyorum.
Ben çöktü diye.
Orada ne oluyor?
Damat
Burada.
hayır.
Damadın adı Emir.
Burada ne oldu?
Gelinin adı Ayaz.
Siz sus. Arkadaşlar bombalar yağdırıyoruz.
Arkadaşlar.
Dayak oluyorum.
Ben 2 dakika gidip geldim.
Arkadaşlar Ayaz Kuzey'e abone olmayın.
Oğlum.
Olmayın, ne yaptığını görüyorsunuz.
Oğlum.
Arkadaşlar bomba yağmuru iniyor aşağıya.
Olun arkadaşlar.
Bak. 2K olduk.
Şimdi konuşamıyorum.
Bomba yağmuru.
Adam sandık mı gönderdi?
Sandık.
Öyle. Adam sandık gönderdi. Açılmıyor.
Ben geldim.
Bana açılmıyor.
O sandığı alacağım ben.
Ben bir yerde durup alacağım.
Arkadaşlar önümüzdeki şey son olacak. Ona göre videoyu bitireceğiz.
Evet.
Ondan sonra ikinci videomuza geçeriz. Arkadaşlar lütfen şu like ve kırmızı butona basarsanız çok sevinirim.
Kırmızı butona bas, biz alalım.
Biz istemiyoruz ama yerine bize lazım.
Evet arkadaşlar lütfen 20 abone, bak 30 abonemiz hedefimiz.
Ya ben 8
Lütfen like atın.
Nasıl?
miydim?
Ben seni 15 abone görüyordum.
Yo ben 20'yim ama.
Demek ki yükselmişsin.
Yani ne olacak?
Ben ise bana da abone olun.
Aa,
Bana da abone olmayı unutmayın.
evet arkadaşlar.
Bana da unutmayın.
Doruk alt tire Doruk alt tire 02 alt tire Fenerbahçeli'ye abone olmayı unutmayın.
Yani 7 abonesi var. Aralarınıza
8 abonem var. 10 abonem vardı, 8'e indi. İki kişi beni bıraktı.
o Çin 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 Çin. Çin yaz Çin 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 Çin. Oh abi evin tepesindeyim ben.
Ben uçuyorum havaya. Ben havaya uçtum.
Arkadaşlar evet videomuzu bitirelim gelin. Anam, ben nereye geldim?
İlk başa gelin. Bombaları elinizden bırakın.
Bomba.
Bırakmayacağım ben.
Abi. Evet Doruk.
Tam ilk başa gelin.
Doruk gel. Gelin.
Gelin.
Neyse. Ayaz gelmiyor. Evet.
Geliyorum geliyorum.
Arkadaşlar.
Dur bomba
Burada bitirmeyek.
Çok şey olur.
alalım. Bomba alalım bitirelim.
Evet.
Gelin burada. Burada.
Doruk kanki gel bomba alak. Sen aldın mı?
Bomba yer değil bura.
Almadım.
Neye git bomba al.
Bir dakika. Durun bir dakika, bomba kaşıyım da geleyim hemen.
Aa, aldım. Vallahi
Alacağım öyle.
Ne? Hani?
Aldım almadım belli.
Burada.
Doruk kanka gel. Kanka gel, ben bitiriyorum.
Bankanın önünde duran. Herkes yeni aldığı bombayı alsın.
9 dakika.
Bombayı almadık abi.
Arkadaşlar videomuz nerede 9 dakika oldu? Bu ne lan?
<laughs> O ne? Bana bak, bu ne?
Oğlum bu ne lan?
Bu ne?
Oo, dinamit. Hadi arkadaşlar benim yanıma gelin. Çantam boş. Ayaz diğer tarafıma geç.
İki tane bombam var. Bir bu, bir de bu.
Bakın basketbol oynuyor.
Lan Doruk otur otur. Evet arkadaşlar, bir videomuz daha sonuna gelin. Bu 3 arkadaş istiyorsanız 3 ve 4 like atın lütfen.
Evet.
Ve abone olun. Bakın bomba Bomba çekmiyor.
Bakın.
Arkadaşlar ona göre abone olmayı, like atmayı unutmayın. 3 4 like atın. Hadi görüşürüz.